Herkese merhaba. Sevgiyle Örün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir jile elbise yapacağız. Şöyle ben bunu başladım. Hani burası dümdüz diye yüz yirmi ilmek atarak başladım. iki sıra haroşa yaptım ama siz bu haroşayı üç sıra yapın ya da dört sıra yapın. Çünkü iki sıra haroşa sanki biraz şey dönecekmiş gibi durdu. üç sıra yapsanız da yeterli olur sanırım. yüz yirmi ilmek atıp üç sıra haroşa yapıp işte bunu yirmi dokuz santim yirmi sekiz santim kadar ördüm. Böyle santim olarak verirsem burası yirmi sekiz santim. Şimdi bu dümdüz olarak ördüm. yüz, yüz yirmi ilmeği direkt düz olarak ördüm, bu kadar yaptım. Şimdi kesimine başlayacağız. yüz yirmi ilmeği altmışa düşecek yani. Şöyle iki ilmeği bir örerek ilmek sayımızı azaltacağız. Şöyle hem de etek büzgülü gibi olacak. Elbisemizin eteği. Böyle her iki ilmeği bir ilmek yaparak yarı sayısına düşecek. Böyle arkayı da aynı şekilde. Şimdi sıramın sonuna geldim. Ee, yüz yirmi ilmeğim altmış ilmek olarak kaldı. Şimdi lastik yapacağız ama e, şey çift lastik yapacağız. Şu şekilde yapılıyor. Şöyle bilmiyorsanız. Şu tersleri örmeden alacağız. İpimiz ön tarafta. Düzleri öreceğiz. Tersleri örmeden alıp düzleri öreceğiz. Böyle bu şekilde yaparsak bel kısmımız daha güzel duracak. Böyle düzleri örüp tersleri öne atıp örmeden alacağız. Düzleri örüp tersleri ipimizi öne atıp örmeden alacağız. Bu şekilde lastiğimizi ilerletelim. iki üç santim kadar ya da şöyle iki parmak lastiğimizi öreceğiz. Lastiğimi tamamladım. Böyle çift lastik bayağı sıktırdı bunu. Belinden oturtmalı gibi oluyor. Şöyle esneme payı da var. Şimdi burasına model yapacağım ben. Modeli göstereyim, yapacağım modeli. Şöyle bir, iki, üç, dört tane düz. Bir tane başına dolayıp Bir tane düz örüp şimdi bu başına dolamadan önce şunun iki ilmeği bir kesmem lazım. Çünkü artırmadan önce bunu kesmemiz gerekiyor. üç tane örünce ikisini bir örüp ilmek sayımızın artmaması için şöyle başına dolayıp bir tane örüp bir tane başına dolayıp bir, iki, e, kenardan değil de ortadan keseceğim ben bunu. Kenardan kesersek şey olur, baklava dilimi gibi olur. Bu biraz e, baklava diliminden farklı bir görünüm oluyor ortadan kestiğim için. Şöyle iki tane düz ördüm, üç taneyi bir ördüm. Bir, iki tane yine düz ördüm. Şöyle başına alıp bir tane ördüm. Bir düz ilmek. Başına dolayıp bir, iki düz, ort, gülün ortasındakini üçünü bir alacağız. Buradan bir desen oluşacak. Şu birli yerden çoğalıp bir desen oluşacak. Şimdi benim yaptığımın aynısını yaparsanız yapabilirsiniz siz de. Şöyle bir, iki, bir tane düz örüp yine başına dolayıp bir, iki, üç ilmeği bir alacağım. bir, iki, bir, iki ilmek düz ördüm. Yine üçünü bir aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Başına dolayıp bir tane tek ilmek ördüm düz. Yine başına dolayıp iki tane düz, üç ilmeği bir ördüm. Şimdi iki tane ilmeği düz ördüm. Bir tane başına dolayıp bir tane düz ördüm. Yine başına dolayıp bir, iki, bu üç ilmeği üçünü bir ilmek yapacağız. Bir tane keserek. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Başına dolayıp bir tane ilmeğimi ördüm. Başına dolayıp bir tane, ikisini bir ördüm. Bir, iki, üç tane ilmeğim de tek. Tam denk geldi. Buradaki altmış ilmeğimiz bu desenimize tam denk geldi. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz ve bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bu sırada başka bir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Arttığım ilmekleri de Hepsini ters ilmek olarak sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi düz tarafındayız örgümüzün. Yine baştakini örmeden aldım. Bir, şuradaki iki ilmeği bir öreceğim. Çünkü hemen yanından artacağımız için. Şöyle üç tane düz oldu kenarda. Bir tane başına dolayıp bir, iki, üç tane ördüm. Bir tane başına dolayıp bir, şu üç ilmeği bir öreceğiz. üç ilmeği bir örüp bir tane de buradan öreceğiz. Şimdi bura beş ilmekte ortadan kesiyoruz. Ee, yani şu arttığımız ilmeğin yanından değil de ortadan kesip keserek üç ilmek kaldı. Bir tane başına dolayıp şurada bir ilmek yaptığımız düzde üç ilmek oldu. Yani baklava dilimi gibi, hani şurası e, küçülecek, şurası buradan açılacak yeni dilim. Bu dilim küçülecek, bu dilim açılacak. Bir taneyi örüp üç ilmeği bir topluyoruz. Bir tane ilmeği örüp başına dolayıp bir, iki, üç tane düz örüp yine başına dolayıp bir, ortadaki üç ilmeği bir örüp kenarında bir tane daha düz var. Başına dolayıp üç tane ilmeğimi ördüm. Yine başına dolayıp bir tane düz, üç ilmeği bir ördüm. Bir ilmek de sonradan. Böyle bakın modelimiz bu şekilde. Yine tersine hiçbir işlem yapmadan ters olarak çıkacağım. Bir, Böyle. Şimdi ters tarafına geçtim. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Şimdi örgümün üçüncü taraf, üçüncü sıra düz tarafındayız. Şimdi bu sırada modeli göstereceğim. Şöyle bir taneyi örmeden alıp ikisini bir örüp başına dolayıp burada üç ilmeğimiz vardı. beş ilmek oldu. üç ilmek olan yerimiz beş ilmek oldu. üç ilmek olan kalan yerimizde üçünü bir topladık. Burası da böyle bitti. Böyle bu, bunlar kapanıp bunlar açıldı. Böyle yine ikinci çiçeği şeydeyiz, desendeyiz. Böyle bakın. Başına dolayıp üç ilmek olan yeri beş ilmek olarak düz öreceğiz. üç ilmek kalan yeri de üçün bir toplayacağız. Böyle yani hiç zor değil aslında bu model. Şimdi de tekrar bunlar kapanmaya başlayacak. Bu, bu açılacak tekrardan. Böyle bu şekilde devam edecek. Askılarımı da yaptım, bitti. Şöyle uçlarına birer ilik açtım. Arkası aynı şekilde yapılıyordu. Dümdüz örüp yarı sayısına düşürüp burayı da lastik yaptım. Çift lastik. Şöyle arası açılan çift lastik yaptım. Şimdi böyle arkası olacak. Şu etek ucuna da ben iki sıra yapmıştım. Haroşayı biraz dönmesin diye. Şöyle hem de güzel dursun diye şunu yaptım tığla. Böyle çirtik yaptım. Arkasını da şöyle eteğini diktikten sonra bu şekil şuralara birer tane düğme takacağım. İlik var burada zaten. Şöyle olacak. Ama şimdi buna fırfır da yapacağız. Arka böyle olacak. Önü de böyle zaten.
Şöyle şimdi şuradan başlayıp birazcık gerisinden her bir ilmeğe bir tane yapacağız ama iki katı sayısına çıkaracağız. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane haroşa bıraktım. Buradan başlayacağız ilmekleri takmaya. Şöyle her ilmekten bir tane alarak bu şekilde takacağız. Burası da şurada dokuz ilmek haroşa kalıncaya kadar yaptım. Önünde çok boşluk kalsın istemedim. Şimdi bu sırayı dümdüz yapacağız. Örgü, şey, örgünün ters tarafı. İlmekleri bu sırada artmayacağız. Dümdüz yapacağız. Öbür sırada artış, artışımızı yapacağız. Şimdi düz tarafına geldim. Baştakini örüp aradan bir tane ilmek çıkaracağım. İster böyle bu şekilde çıkarın, ister şöyle parmağınızı dolayarak ilmek atarak, nasıl kolayınıza geliyorsa her aradan bir tane ilmek. Yani bu sayı iki katına çıkacak. Böyle bir artırarak, bir ilmeği örerek Bu şekilde yapıp iki üç santim kadar öreceğiz. Böyle fırfırımız oluşacak. Böyle bitti işlem. Bu şekilde dikeceğiz etek kısmını şöyle. Eteği dikilecek buraya kadar. Şöyle ben askısının bir tanesini yaptım bu şeyi, fırfırı. Bu taraf kaldı. Bunu da bu gösterdiğim gibi yaparsınız artık. Bu da böyle arka tarafına böyle bu şekil çapraz olacak. Bu da bu tarafa. Böyle bu kadardı videom. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.